P K K, Amanoslar yapılanmasına ayrı bir önem veriyor. Ağustos'tan bu yana bölgede üst düzey teröristler öldürüldü. Ancak bu kez P K K farklı bir yol denedi. Münbiç'ten dört teröristi paramotorla Amanoslar'a gönderdi. O dört terörist de etkisiz hale getirildi ve böylece P K K'nın Amanoslar hayali bir kez daha hüsranla bitti.
Terör örgütü P K K uzun zamandır Amanoslar'da yapılanmaya çalışıyor. Murat Karayılan gibi sözde lider kadrosuna yakın isimler daha önce bölgeye gönderildi. Ancak hepsi etkisiz hale getirildi. yirmi iki Ağustos'ta öldürülen gri listedeki üç terörist de Kandil'in projesiydi.
Malumunuz olduğu üzere Amanoslar P K K terör örgütünün uzun yıllardır yerleştiği bir lokasyon. Zaman zaman yüz elli iki yüz arasında terörist grupların da bulunduğu bir bölge.
Attığı her adımda başarısız olan örgüt tarihinde ilk kez farklı bir yol denedi. Paramotorlarla Münbiç'ten havalanan dört P K K'lı Amanoslar'a indi.
dört kişilik bir grubun iki parti halinde, birisi yirmi sekiz Eylül, diğeri on Ekim tarihinde paramotor diye tabir edilen bir, e, uçan aletle Münbiç'ten kalkarak sınır boyundan Amanoslar Dağı'na indiklerini tespit ettik. Bu tespit neticesinde güvenlik birimlerimizin çalışması on dokuz Ekim tarihinde neticesini verdi ve bir teröristi etkisiz hale getirdik, bir teröristi canlı olarak yakaladık.
Diğer iki terörist ise bombalı eylem planını bir an önce gerçekleştirmek için şehre indi. Ancak istihbarat ve güvenlik güçlerinin dikkati sayesinde başarısız oldular. Biri üzerindeki bombayı infilak etti. Kaçan diğer terörist de etkisiz hale getirildi.
Bugün itibariyle Amanos Dağları'nda, Amanoslar'da P K K terör örgütü imha edilmiştir ve herhangi bir P K K terör örgütü birimi de kalmamıştır. Bunu gönül rahatlığı içerisinde tüm kamuoyuna, tüm halkımıza, vatandaşlarımıza söylemek istiyorum.